Arkadaşlar bu kapak kısmından bahsetmiştik. Burası su haznesi. Çamaşırlarınızın yüzeyinde bulunan suları tamamen buraya hapsediyor ve içerisine su bırakmıyor. Şu görmüş olduğunuzda yüzeyindeki kıllar, tüyler ve diğer cisimler için bir filtre. Şuradan çekip çıkarabiliyorsunuz. Evet, içerisindeki pislikleri buraya almış. Birazdan göstereceğim. Diğer filtresi de şu şekilde görüyorsunuz. Bunun içerisinde de bir takım şeyler var. Bunu yıkamayın diyorlar. Gördüğünüz gibi tüycükler falan toplanmış. İçerisinde bir şey kalmış mı? Ona bakalım. Şurada bir filtresi var. O da ayda bir temizleniyor. Alt kısımdan şuradan açacağız birazdan. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı bir içerisinden toz toprak toplamış. Bunlar suyla gelen ve daha başka ortamdan gelen şeyler, tozlar. Evet. Şurayı açtık. İçerisinden çıkanları göstereyim size. Görüyorsunuz bunlar günlük giydiğimiz kıyafetlerde üstümüzde dolaşan tozlar, kıllar ve suyla birlikte yani yıkandığını sandığımız çamaşırlarda bulunan pislikler diyeyim. Böyle bir görüntü var.